Evet arkadaşlar, ilk ve orta çağlarda Türk Dünyası test bir soru bir. Diyor ki burada bir harita vermiş. Coğrafi adı olarak Türkiye adının kullanıldığı bölgeleri gösteren haritadan yola çıkarak Türkler için yukarıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Bakıyoruz orada haritaya. Mesela altıncı yüzyılda Orta Asya için, dokuz ve onuncu yüzyıllarda Karadeniz'in kuzeyi ve Kafkasya bölgesi için, keza on üçüncü yüzyılda Anadolu, Mısır için de on bir ve on üçüncü yüzyıllar arasında Türkiye denmiş diyor. Tamam mı? Diyor ki hangi ifadelere ulaşılabilir? Bir, çeşitli bölgelere Türkler göç etmiştir. Mantıklı kardeşim. Bir gün oradaymış, bir gün oradaymış bak atalarımız. İki, siyasi açıdan etkin güç oldukları. E, herhalde yani siyasi olarak ve askeri olarak bölgeyi domine etmen lazım ki bölgeye adını veresin. Üç, farklı kültürlerle etkileşim yaşadıkları. Mantıklı kardeşim. Sonuçta farklı coğrafyalar, yani Orta Asya'dan Kafkasya'ya, oradan Mısır'a, oradan Anadolu'ya ister istemez bir kültür kaynaşması yaşayacaksın. Artı zamanla bazı boyların milli benliklerini yitirdikleri, yukarıdaki haritadan ben buna ulaşamam. O sebeple cevabımız bir, iki, üç yani B şıkkı. Gelelim iki nolu soruya. Diyor ki Tagar kültürü Türk kültürlerinin bir sentezi ve gelişmiş şeklidir. Evet, en genç ve en gelişmiş Türk kültürüdür. Bölgenin adından dolayı burada yaşayan insanlara Altaylılar denmeye başlanmıştır. Tunçtan bıçak, ok uçları, küçük hayvan heykelleri ve otağı yani Türk çadırı şeklinde ağaç evler bu kültürün belli başlı eserleridir diyor. İyi. Diyor ki bu bölgede kayalara yapılan resimlerde ve eşyaların üzerinde dağ keçisi, geyik, at, kurt, pars, yırtıcı kuş tasvirleri vardır. İyi. Bakın hayvan üslubundan falan bahsediyor. Bu bilgilerden yola çıkarak Tagar kültürü hakkında yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Kendinden önceki kültürlerden etkilenmiştir. Evet, zaten ne diyor? Türk kültürlerinin bir sentezdir diyor. Bir var. İki, özgün bir medeniyet gelişimi sergilemiştir. Hayır, öyle olsa zaten diğerlerinden etkilenmezdi. Üç, sosyal yaşam sanatı şekillendirmiştir. Evet, yani göçebe hayatın izlerine ulaşabiliyorsun. Hayvan üslubunu kullanmaları veyahut da o ahşaptan barınaklarını otağı yani Türk çadırı şeklinde yapmaları falan filan. O sebeple cevap bir ve üç yani C şıkkı. üç nolu soru arkadaşlar. Burada Türk adına verilen anlamları vermiş. İşte Çin kaynaklarında Miğfer adı, Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı anlamındadır. Arminius Vambery'e göre türemek, Ziya Gökalp'e göre töreli, kanun nizam sahibi, Türk adına demiş hatta. Çeşitli anlamlar verilmesine rağmen genel olarak güç, kuvvet anlamına geldiği anlaşılmaktadır. İyi. Yukarıda tabloda Türk adının anlamları sıralanmıştır. Verilen bu bilgiler doğrultusunda yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Devlet adı olarak ilk kez Köktürkler tarafından kullanılmıştır. Eyvallah, doğru bir bilgidir ama buradan ulaşamam. iki. Demiş ki farklı kaynaklar ve araştırmalarda farklı anlamlar yüklenmiştir. Evet, Çinliler şunu dedi, Arminius Vambery bunu dedi, Kaşgarlı Mahmut bunu dedi, Ziya Gökalp bunu dedi gibi. Artı üç. Teşkilatçı yapı bu anlamlarda belirleyici olmuştur demiş. Eyvallah da kardeşim alakası yok. Zaten sorularda aklınızda şu olsun arkadaşlar. Teşkilatçı yapı Türklerle ilgili sorularda genellikle o devlet kurma, kurabilme yetimizdir bizim. Tamam mı? Teşkilatlanabilmemizdir. O sebeple cevabımız yalnız iki yani B şıkkı.
dört nolu soru arkadaşlar. Türk adı ilk defa Türklerin ana vatanı Orta Asya için kullanılmıştır. Türkler zaman içinde başka bölgelere göç ederek bu bölgelerde egemenlik kurmuşlardır. İyi. on bir ve on üçüncü yüzyıllarda Mısır ve Suriye'ye, on ikinci yüzyıldan itibaren Anadolu'ya Türkiye denilmeye başlanmıştır. Bugün hala bu toprakların adı Türkiye'dir. Artı, verilen bu bilgiler doğrultusunda yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Orta Asya'da Türklere ait farklı kültür merkezleri ortaya çıkarılmıştır. Yukarıda ondan bahsetmiyor abi. Kültür merkezlerinden falan. iki. Türk adı hakimiyet sahasının genişlemesiyle birlikte farklı coğrafyalar için kullanılmıştır. Evet, ne diyor zaten? İlk defa Orta Asya için kullanılırken daha sonra Mısır, Suriye, sonra Anadolu'ya falan filan diye söylüyor. iki var. üç. Köktürk Devleti ile Türk adı resmi bir kimlik kazanmıştır. Burada bahsetmiyor bundan. Doğru bir bilgidir ama yukarıda bahsetmiyor. Cevap B şıkkı. beş nolu soruya bayıldım arkadaşlar. Diyor ki soruda, yukarıda Orta Asya kültür merkezleri ve bu merkezlere ait olan özellikler verilmiştir. İyi. Aşağıdakilerden hangisinin bu merkezler ve özellikleri doğru olarak eşleştirilmiştir? Hadi bakalım. A'da demiş ki Türklere ait en eski kültür bölgesi olarak kabul edilmektedir. Hangisidir tabii ki? Afanasyevo veya Afanosyeva. Yani üç A'ymış kardeşim. Demirin en erken işlenmeye başladığı yerlerdendir. Atlı göçebe kültürünün Orta Asya'ya yayılmasını sağlamıştır. Arkadaşlar Karasuk kültüründen bahsediyor. Çünkü demirin işlendiği ilk kültür Karasuk'tur. Yani bir B'ymiş. Kendinden önceki Türk kültürlerinin bir sentezi veya gelişmiş şeklidir. Bölge adından dolayı burada yaşayanlara Altaylılar denilmiştir. Arkadaşlar Türk kültür merkezleri içerisinde Orta Asya'da en genç ve en gelişmiş olanı Tagar kültürüdür. O sebeple dört C'ymiş. Son olarak baktığımda Orta Asya'nın en eski kültürdür. At ilk defa bu kültürde görülür. Tabii ki Anav kültüründen bahsediyor. iki de D'ymiş. Yani sorumuzun cevabı bir B, iki D, üç A, dört C. Yazım çok çirkin biliyorum. D şıkkıdır. Gelelim altıncı sorumuza. Diyor ki Güney Sibirya'da Karasuk kültürüne ait mezarların üzeri taş veya başka şeylerle kapatıldıktan sonra kurganın, yani mezarın, oda şeklinde mezarın etrafına dört köşe veya daire şeklinde taşlar dizilirdi. Ölü gömme adetleri bakımından Andronova mezarları ile az farkları vardı. Yuvarlak karınlı ve kısa boğazlı Karasuk kaplarındaki süsler Andronova çağı motiflerine çok yakındı. Bulunan eserlerden bilezikler, küpeler, düğmeler ve diğer elbise süsleri ile kemikten iğneler ve kabzaları hayvan figürleriyle süslenmiş demirden hançerler Orta Asya'daki İskit geleneğini yaşattıklarını da gösterirdi. Diyor ki yukarıda verilen bilgi doğrultusunda Karasuk kültürüyle ilgili hangisine ulaşılamaz? bir. Dini ritüelleri yansıttı. Evet, burada kurganlardan bahsediyor. İşte orada neler bulunduğundan falan. İki. Kültür tarihi bakımından önem taşıdı. E, herhalde yani. Üç. Ateşin üretim aracı olarak kullanıldı. Evet. Zaten oradaki arkadaşlar o bilezikleri, küpeleri, yok işte hançerleri falan yapmak istiyorsan ateşi kullanmak zorundasın. D. Sanatsal izler barındırdı. E tabii ki orada estetik ürünlerden bahsediyor değil mi? Son olarak özgün bir seyir izledi. Hayır kardeşim, çünkü Karasuk kültürüne ait mezarlar da diyor ki Andronova kültürünün de etkileri vardı. O sebeple cevap E şıkkı. Yedi nolu soru arkadaşlar. Diyor ki Afanasyevo kültürü Altay Sayan Dağları'nın güneybatı bölgesinde buluntu yerine bağlantılı olarak Afanasyevo olarak bilinir veya Afanasyeva.
Diyor ki çakmak taşından ok uçları, bıçaklar, kemik iğneler, bakır eşyalar, basit çömlekler bu kültürün belli başlı eserleridir. Türklere ait en eski kültür bölgesi olarak da kabul edilmektedir. Doğrudur. Diyor ki bu bilgilerden hareketle kültür bölgesi hakkında yukarıdaki çıkarımlardan hangisi ya da hangileri yapılabilir? bir. Yerleşik hayata dair izlere rastlanmıştır. Alakası bile yok. Orada şey demiyor ki işte tuğladan yapılmış evler falan demiyor. iki. Orta Asya'ya ait bir kültür merkezidir. E tabii ki Altay Sayan Dağları'ndan bahsediyorsa. Artı tarih öncesi devirlere ait bir yerleşim yeridir. Mantıklı kardeşim, burada yazıya dair bir şey vermiyor bana, tamam mı? Cevabımız nedir? iki ve üç, yani D şıkkı. Gelelim sekiz nolu soruya. Andronova kültürüyle benzerlik gösteren Karasuk kültürü adını Yenisey Irmağı'nın bir kolu olan Karasuk Nehri'nden almıştır. Bu kültürün en önemli özelliği dünyanın pek çok bölgesine göre demiri daha erken işlemeye başlanmasıdır. İskit kültürünü oluşturan atlı göçebe kültürünün Orta Asya'ya yayılmasını sağlamışlardır. Evet. Bu bilgilerden hareketle kültür bölgesiyle ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Demir işlemeye pek çok medeniyetten önce başlamışlardır. Mantıklı kardeşim, zaten orada da bahsediyor. iki. Coğrafi oluşumlar kültür, kültür üzerindeki etkili olmuştur. Evet, zaten adını nereden alıyormuş kardeşim? Yenisi, Yenisey Irmağı'nın bir kolu olan Karasuk Irmağı'ndan veya nehrinden alıyormuş. Evet, vardır. Diyor ki sentez bir gelişim süreci geliştirmiştir diyor. Evet, Andronova kültüründen de bahsettiği için cevabımız E şıkkı. Gelelim son sorumuza. Diyor ki Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılar sonucunda yazıdan önceki döneme, yani tarih öncesi döneme ait kültür merkezleri ortaya çıkarılmıştır. Özellikle kurgan olarak bilinen mezar odalarında önemli eserler ele geçirilmiştir. Bu eserler aracılığıyla milattan önce dördüncü bin yıldan itibaren oluşturulan ve değişik adlarla anılan kültürlerin özellikleri öğrenilmektedir. İyi. Bu bilgilerden hareketle Orta Asya kurganları için yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Tarihi devirler hakkında bilgi edinilen yerlerdir. Alakası bile yok. Tarih öncesi devirler, yani yazı öncesinden bahsediyor. iki. Diyor ki ölümden sonraki yaşamın kanıtıdır. Evet, oda şeklinde mezarlardan, kurganlardan bahsediyorsa ahirete inanıyordur o toplum, değil mi? üç. Semavi dinlere özgü örneklerdir. Hayır kardeşim, alakası bile yok. Atıyorum biz Müslümanlar değil mi? İslam semavi bir dindir. Ne yapıyoruz? Ölürken yanımda işte ha, şu tableti de yanımda getirin diyor mu? Hayır demiyorum. Niye? Çünkü yasak. O sebeple cevabımız arkadaşlar yalnız iki. B şıkkı.